Bahar. Yazan Mercan Alper. Seslendiren Emre Melemez. Fokur fokur kaynayan kazanın başında bekliyor üç gölge. Bir zamanlar çok mu aydınlıkmış bu gölgeler bilmiyoruz. Çünkü bu gölgelerin geçmişi yok. Tıpkı geleceklerinin de olmadığı gibi. Kaynayan kazandan yükselen ağır kokuyu içine çekiyor içlerinden biri. Biraz bekledikten sonra kaos eksik. Azıcık karanlık, belki biraz da hastalık eklersek olacak gibi diyor. Yakınlardan bir yerlerden uzanıp aldığı şişelerden karanlık ve hastalık boca ediyor kazana. Sonra tekrar kokluyor. Oldu işte diyor keyifle. Bir başka gölge uzanıp bir tüy bırakıyor kaynayan sıvının içine. Sıvıyla temas eder etmez yanıp yok oluyor beyaz tüy. Karanlığın içinden tıslar gibi bir sesle gülüyor. Neredeyse hazır. Sonuncu gölge bu haliyle dayanamazlar. Oyun kısa sürede biter diyor. Diğerleri kazana baktıktan sonra onun sözlerini onaylıyorlar. Gölgelerden biri bir dal parçası çıkarıyor karanlıkların içinden. Üstünde bahar çiçekleri olan dalı gösterip diğerlerine sırıtıyor. Biraz bahar verelim onlara. Her yıl baharı görünce kara kışlara, karanlıklara, hastalıklara direnebilsinler diye. Dayansınlar ki daha uzun süre hayatta kalsınlar. Üç gölge karanlıkta görünmeyen ağızlarla gülerek atıyorlar dalı kaynayan kazana. Kazandan pembe dumanlar yükselir gibi olup sonra hemen kayboluyor. Şimdi hazır diyor üçü birden. Üç karanlık el kaldırıyor kazanı olduğu yerden, yerin 7 kat dibinden göğün 7. katına çıkıyorlar. Aşağıda süzülen mavi gezegene bakıyorlar, bir süre sonra 3'e kadar sayıp boşaltıyorlar kazanı. Hastalıklar, savaşlar, karanlık ve kaos bulaşıyor her yerine mavi gezegenin. Bir de bahar süzülüyor hepsinin arasından. Yılda bir kez insanlar dallarda açan çiçeklere bakıp her şey çok güzel olacak diyor. Bir sonraki savaşa yüreklerinde umutla giriyorlar. Haklıymışsın diyor gölgelerden biri ötekine. Bahar onları ayakta tutuyor, onlara umut veriyor. Bir sonraki savaş onları yenene kadar. Ama gölgeler baharın hiç pes etmeyeceğini hesaba katmıyor. Karanlık ne kadar güçlü olursa olsun daldaki tek bir çiçek yeniden umut oluyor insanlığa. Gölgeler karanlıkta baharın geri gelmeyeceği zamanı beklerken dışarıda yine çiçekler açıyor.